Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda, masamda gördüğünüz gibi dolmalık biberlerim var. İçlerini temizledim, yıkadım. Burada da tabağın altında patlıcanlarım var. Şöyle içlerine bunların da oydum, temizledim, yıkadım ve tuzlu suya yatırdım arkadaşlar. Üzerine de tabak koydum ki içine tuzlu su iyice girsin diye. Bir saattir bu şekilde bekledi. Şimdi bunları tekrar yıkayacağım ve süzgece koyacağım. Ben bu arada içini hazırlayacağım. Dolmamızın iç malzemeleri. Burada 2,5 su bardağı pirincimiz var. 200 milimlik bardak ile. Burada 150-200 gram kadar kıymamız. Bir tane büyük boy köy biberi ve 3 tane de süs biberi doğradım. Burada bir yemek kaşığı dolu dolu kendi yaptığım domates salçam. Bir yemek kaşığı biber salçası. Şöyle bir baş, büyük bir baş sarımsağımız var. 7-8 diş. 3 adet kuru soğan. Orta boy bir demet maydanoz, 2 orta boy domates, bir bardak da sıvı yağımız var. Yıkadığım pirincimi ilave ediyorum. Soğanlarım, bütün malzemeleri karıştırma kabına alıyorum. Şöyle dolu dolu 2 çay kaşığı yaprak biber, şöyle bir kaşık çay kaşığı kimyon, tuzumu ilave ettim. Biraz da karabiber. Yağımı gezdiriyorum. 2 yemek kaşığı kadar limon suyu ilave ettim. Şöyle kendi kuruttuğum nanemden alıyorum şöyle bolca.
Şöyle hafif eziyorum. Mis gibi de koktu. Evet, şimdi bu içi güzelce karıştıracağız. Güzelce karıştıralım. Hiçbir şey topak kalmasın. Salça, kıyma. Şimdi iç harcımızı sebzelerimizin içine doldurmaya başlıyoruz. Evet, bakın üstünde biraz boşluk da var. Şimdi bir tane daha dolduracağım. Biberlerimizi de aynı şekilde dolduralım. Dip kısımlarını iyice yerleştirelim. Boşluk kalmasın. Evet, bunun da üstünde boşluk var bakın. Bu şekilde dolduracağız. Evet, ben bu şekilde diğer sebzelerimi de doldurup tekrar görüşürüz. Dolmalarımızı tenceremizin içerisine alıyoruz.
Yağını da şöyle gezdiriyorum. Şöyle dolmaların arasından çok az bir tuz ilave ediyorum. Ve kaynamış sıcak suyumu çok koymuyorum. Taze sebze çünkü. Bakın şöyle göstereyim size su miktarını. Bu kadar su yeterli. Şimdi üzerini kapatacağım kapağını ve pişmeye bırakacağım. Dolmamız pişti. Gayet güzel oldu. Mis gibi etli yaz dolması. Bugünkü tarifimin de sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki tarifimde buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.